Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün 6. sınıf öğrencilerimizle birlikte ilk ünite konularımıza devam ediyoruz. İlk ünitemiz olan Birey ve Toplum ünitesinin ikinci konusu olan Kültürümüzle Yaşıyor ve Gelişiyoruz konusunu hep birlikte işleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz ders notlarının PDF hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp benimle birlikte takip edebilir ve derslerinizde kullanabilirsiniz. Derslerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bize destek olmak isterseniz de videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Sevgili arkadaşlar, kültür çok geniş bir kavram ve mutlaka dikkat etmemiz gereken bir kavram. Şimdi bakalım kültürle ilgili neler karşılayacak bizi bu derste ve bu konuda. Toplumun ortak değerler etrafında birleşerek birlikte hareket etmesine toplumsal birliktelik denir. Toplumsal birliktelik de mutlak ve mutlak kültürle sağlanır. Toplumsal birlikteliği sağlayabilmek ancak kültürle mümkün olur. Peki kültür nedir? Arkadaşlar, kültür bir toplumun tarihsel süreç içinde ürettiği, yani bir günde ortaya çıkan bir şey değil. Geçmişten günümüze kadar gelen tarihsel süreç içinde ürettiği ve nesilden nesile, kuşaktan kuşağa aktardığı her türlü maddi ve manevi özelliklerin tümüne biz kültür diyoruz. Burada iki şey bizim için çok önemli. Bakın, geçmişten gelmesi, yani tek bir zamanda değil, geçmişten birikerek gelmesi ve nesilden nesile aktarılması kültürün en önemli özelliğidir. Mesela geçmişimizden gelen kültürel ögelerimiz vardır ve biz bunları yaşatırız. Bu da zaten kültürün kuşaktan kuşağa aktarıldığını gösterir. Kültür sadece somut şeyler değildir. Soyut şeyler de olabilir. Bu yüzden maddi ve manevi özellikler diye de zaten bunu özellikle belirtmiş oluyoruz. Peki kültürümüz deyince bizim aklımıza ne geliyor? Bunlara da bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar, kültürümüzü oluşturan şeyler çok farklıdır ve bizi birbirimize bağlar. Nedir bunlar? Mesela dinimiz, İslam dini ya da başka dinler, başka kültürleri birbirine bağlar. Bizim ülkemizde özellikle dinimiz İslam dini yoğunluk olarak. Din bizi birbirimize bağlar. Dilimiz, yani zengin Türkçemiz bizi birbirimize bağlar. Çok köklü bir tarihimiz var. Tarihimiz bizi birbirimize bağlar. Geçmişten beri, Orta Asya Türk Devletleri'nden beri zaten bu sene bol bol göreceksiniz ikinci ünitede. Bunun dışında gelenek ve göreneklerimiz ve mimari ögelerimiz gibi bizi birbirimize bağlayan ögeler vardır ve böylece bu ögeler kültürümüzü oluşturur, daha güçlü olmamızı sağlar. Peki burada bakın zaten sağ tarafta ve sol tarafta bunların dışında da bazı kültürel ögelerimiz var. Onlara da değinelim. Biraz önce dilimizden, dinimizden, tarihimizden bahsettik. Mesela bayrağımız da bizim kültürel ögemizdir.
Yine çok zengin bir yemek kültürümüz var. Yemeklerimiz, halk oyunlarımız, bayramlarımız ve düğünlerimiz de yine bizim sosyal, kültürel ve tarihi bağlarımız olarak karşımıza çıkar. Ki zaten bizim en büyük zenginliğimiz olarak da bunları söyleyebiliriz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Sosyal, kültürel ve tarihi bağlarımıza sahip çıktığımızda neler olur? Peki bir de bunun aksinde sahip çıkmadığımızda neler olur? Bunları da sizle birlikte konuşalım beraber. Önce sahip çıktığımızda ne olur? Buna bir bakalım. Toplumda birlik ve beraberlik güçlenir. Eğer siz kültürünüze sahip çıkarsanız parçalanmazsınız, birleşirsiniz. Zaten bu dönemde en önemli olması gereken şeylerden bir tanesi de budur. Birlik ve beraberlik duygusu. Bunu ancak sosyal, kültürel ve tarihi bağlarımıza sahip çıkarak güçlendirebilir, pekiştirebiliriz. Bunun dışında toplumsal hoşgörü, anlayış ve dayanışma ne yapar arkadaşlar? Artar. Yani bizim mutlak ve mutlaka sosyal, kültürel ve tarihi bağlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Bunu yaptığımız takdirde hoşgörümüz, anlayışımız ve dayanışmamız artacaktır. İçten ve dıştan gelebilecek tehditlere karşı güçlü oluruz. Bu zaten birlik ve beraber olmayla bir tutabiliriz. Güçlü olmak. Çünkü arkadaşlar öyle bir coğrafyadayız ki, öyle bir konumdayız ki içten ve dıştan birçok tehditle karşı karşıyayız. Biz bu tehditleri ancak sosyal, kültürel ve tarihi bağlarımıza sahip çıkarak birlik ve beraberlik içerisinde aşabiliriz. İşte buna dikkat etmemiz gerekiyor. Toplum olarak modern ve gelişen dünyada yerimiz bu bağlarımıza sahip çıktığımızda daha sağlam olacaktır. Burada sizlere de bir uyarı levhası astık arkadaşlar. Kültürümüze sahip çıkalım diye. Sizler zaten 6. sınıf sosyal bilgiler dersinde kültürünüze sahip çıkmayı öğreneceksiniz. Peki size şunu soralım. Kültürünüze, tarihinize, sosyal bağlarınıza sahip çıkmazsanız ne olur? Bunların zıtları evet olur ama yorum kısmına yazabilirseniz teker teker okumaya çalışacağım ve beğenmeye çalışacağım arkadaşlar. Sahip çıkmadığımızda ne gibi sonuçlarla karşılaşırız? Bunu sizlerden bekliyorum. Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte birinci ünitemiz birey ve toplum ünitesinin ikinci konusunu da, yani kültürümüzle yaşıyor ve gelişiyoruz konusunu da bitirdik. Bundan sonra da konu anlatımlarımız, hatta soru çözümlerimiz devam edecek. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Başka ders ve videolarda görüşmek üzere.